Muhtarlar Futbol Turnuvası'nın çeyrek finalindeyiz. 13 Kasım'da Lara İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi sahasında gerçekleşen ilk tur eleme maçları sonrasında çeyrek finale yükselen 8 ilçe muhtarlık takımı 21 Kasım'da final için mücadele etti. Eğlenceli ve dostluk içinde geçen maçlar sonunda galibiyete ulaşan takımlar önümüzdeki hafta final oynamaya hak kazandı.
Sayın Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e teşekkür ederim böyle bir turnuva düzenlediği için. Bütün takım arkadaşlarıma başarılar dilerim. Rakibe de başarılar dilerim. İnşallah kupayı alacağız.
Antalya Büyükşehir Belediye'mizin Muhittin Başkanımızın önderliğinde düzenlemiş olduğu ilçeler arası futbol turnuvasındayız. Geçen hafta Metin Yıldız vardı. Neuchâtel Xamax'ın yıldızı. Bu hafta da Galatasaraylı futbolcumuz, eski futbolcumuz Antalyaspor'a da hizmet etmiş Osman Akyol abimiz var.
Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e tabii ki teşekkür ediyoruz böyle bir turnuvayı düzenlediği için.
Evet, güzel bir turnuva oldu bence. Hem muhtarları böyle toplayıcı bir turnuva oldu.
Büyük bir sosyallik oldu, kaynaşma oldu. Her şey çok güzel. Saha muhteşem, hava çok güzel. Arkadaşlar süper. İnşallah hak eden kazansın.
İddialıyız her maç takımlar gibi. Final oynayacağımızı tahmin ediyorum. Diğer arkadaşlara da başarılar diliyorum.
İnşallah bizler Alanya muhtarları olarak bu kupayı Alanya'ya götürmeyi düşünüyoruz.
Ben öncelikle başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Tabii ki bu sporun gayesi kaynaşma. Çok güzel bir kaynaşma oluyor.
Antalya için çalışıyoruz.